Hayatım stüdyomuzda bir ilk yaşıyoruz. Bugün çok değerli konuklarımızın yanı sıra bir de dört ayaklı iki tane konuğumuz var. Niki ve Tony. Yanlış söylemedim değil mi?
Tommy.
Tommy, Niki ve Tommy ve tabii ki K9 Akademisi'nin eğiticilerinden Göktan Bey ve Duran Bey bizlerle beraber. O kadar önemli ki bakın az önce konuşuyorduk. Mayın temizlemekten tutun da civa aramaya kadar, evde küf aramaya kadar bu köpekler her alanda kullanılabiliyor. Fakat Türkiye'de ne yazık ki bu bilinç henüz yeterli gelişmişlikte değil. Amerika'da ya da Avrupa'da K9 köpekleri daha fazla kullanılıyor. İnşallah darısı bizim başımıza. Şimdi öncelikle şöyle başlayalım. K9 köpeği nedir?
K9 özellikle Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'nda gördüğünüz gibi. <laughs> Burada.
Bugün zor tabii.
Birinci Dünya ve İkinci Dünya Savaşı'nda köpeklerin askeri amaçlı çok kullanıldığını fark eden Amerikalı uzmanlar bir kanin projesi diye bir proje başlatmışlar.
Hı hı.
Kanin Latince'de köpek anlamına geliyor.
Hı hı.
Bu kanin yavaş yavaş Amerikalıların da kısaltmaya olan meraklarından dolayı K kısmı, yani CA kısmı K, 9 kısmı da 9 şeklinde bir projelendirilmiş.
Nine niye? Niye 9?
Hani kanin yazılırken nine'ın yazılışı NINE şeklinde yazılıyor.
Ha.
Dolayısıyla onu kısaltmak için K9 bir yani cümle bir ses oyunu.
Anladım.
Böylece K9 olarak başlamış. Başlangıçta sadece askeri köpekler olarak düşünülürken K9 bir disiplin, eğitim disiplini haline gelmiş.
Hı.
Böylece belli bir disiplin altında eğitilip imtihan gören her köpeklere bir K9 narkotik, K9 bomba, K9 mayın ve branşlar branşlar devam ediyor.
Bu iki köpek K9 ne?
Nikita'mız patlayıcı arama köpeği.
Bakar mısınız? Nikita'yı gösterir misin Aslı? Patlayıcı arama köpeğine bakar mısınız? Şu K9 köpeği patlayıcı arıyor efendim. Ve tabii mayın konusunda da uzman herhalde.
Kesinlikle. Şimdi ben bireysel olarak mayın konusunda çalıştım yurt dışında. Ben eski bir emniyet mensubuyum. 5 yıl görev yaptıktan sonra ayrılarak köpeklerle ilgili hayata atladım. Irak, Afganistan, Azerbaycan gibi ülkelerde patlayıcı ve mayın konusunda çalıştım. Dolayısıyla köpeklere henüz bir alternatif yok. Ama doğru kullanıldıkları ve onu kullanan kişilerin doğru eğitildikleri sürece. Ülkemizdeki sorun da bu. Ne İçişleri Bakanlığı, ne Milli Eğitim Bakanlığı, ne de Tarım Bakanlığı'nın köpeği kullanacak ya da eğitecek insan eğitimi konusunda bir program yok. Türkiye'de böyle bir program yok.
Ya köpeğin eğitmenleri de eğitilmeli, öyle değil mi? Köpek sonuçta bambaşka bir dünya. Köpekle iletişim kurmak, onların duyu organlarının gelişmesini ve bu konuda yönelmesini sağlamak da önemli. Değil mi?
Bizler zaten askeri, ben askeri personelim. Göktan Bey emniyet kökenliydi.
Siz askeri kökenlisiniz, siz emniyet
Ben ayrıldım, ben de ayrıldım. Evet.
Evet.
Evet. Yani bu sadece asker ve polisin içerisinde var yani buna profesyonel anlamda yapanlar ama piyasada sonuçta kimse yok.
kökenlisisiniz.
Yapıyorlar ama yanlışlar, çok yanlış ilgileniyor köpeklerle. Köpeklerin hangi anlamda nasıl yetiştireceğini bilmiyorlar. Ezbere iş yapılıyor. Ama dediğim gibi işte bizim sadece asker ve polisin içerisinde var. İşte bunu devam ettirenler de şu anda bizleriz.
Yaygın.
Tommy de patlayıcı uzmanı mı?
Patlayıcı.
Tommy de patlayıcı uzmanı.
Evet, patlayıcı.
Efendim bakar mısınız bu tatlı minicik hayvanlar patlayıcı uzmanları. Demek ki bu 206 bin dönüm arazide de mayınla ilgili bu köpekler bir yardımcı alternatif olabilir, öyle değil mi?
Tabii ki zaten Birleşmiş Milletler Mayın programında köpekler çok aktif kullanılıyor. Başlarında bazen Norveçli bir uzman var ve Bosna'da bulundum. Ben Bosna'da da mayın konusunda belki dünyanın en etkili yerlerinden, mayın eğitim merkezlerinden birisi var.
Hı hı.
Azerbaycan'da herkese öyle. Yani mayın konusu malum uluslararası anlaşmadan sonra her ülkenin tek başına yapamayacağı, kaldıramayacağı belki bu konu ama uzmanlar yetiştirilerek bu konu aşılıyor. Tek üzüntüm 70 milyonluk, biz de siz de biraz önce bahsettiniz, bu kadar genç bir nüfusta işsizlik varken biz bazı konuları yapacak, önlemleri alacak gençler bulamıyoruz, yetiştirecek çocuklar bulamıyoruz. Bu çocukları belli bir ölçme değerlendirme sistemine tabi tutacak bir eğitim programı oluşturamıyoruz. En büyük sıkıntımız bu. Yani Azerbaycan Cumhurbaşkanlığı muhafız alayı gelip bizde kurs görebiliyor, eğitim alıyor. Şu anda Sayın Aliyev'in korumalığını yapıyorlar köpeklerle. Fakat biz ülkemizde bunu aşamıyoruz.
Köpeklerle mi korumalarını yapıyorlar?
Tabii bomba köpekleriyle. Biz buradan alıyoruz köpekleri, ta 15 saat uçuyoruz, Amerika'da çalışıyoruz.
Görüyor musunuz? Siz geçen gün Amerika'ya gittiniz.
Evet.
Geçtiğimiz hafta aslında birlikte olacaktık bu değerli eğitmenlerimizle ve köpeklerimizle. Fakat Amerika'ya gittiler. Dönünce dediler. Niki'nin ilk evlatlarının da Amerikan ordusunda görevli olduğunu söylediniz.
Evet.
Bu Türkiye'de bulunan dünya tatlısı Belçika kurdu muydu?
Belçika kurdu.
Belçika kurdunun çocukları şu anda Amerikan ordusunda görev yapıyor. Siz Amerika'da ne yaptınız? Eğitim mi yaptınız?
Şimdi Amerika'da bütün polis, asker ve özel güvenlikçi köpek eğitmenlerinin bulunduğu büyük bir federasyon var. İş Köpekleri Federasyonu. Bu federasyonun Ağustos sonunda bir organizasyonu vardı. Bu organizasyona katılabilmek için akredite olmaya çalıştım.
Hı hı.
Yeterli çok şükür aldık. Yani bizi hem bir eğitmen olarak hem de köpek yetiştiricisi olarak kabul ettiler. Ordulara ve Birleşmiş Milletler'e, NATO'ya köpekle ilgili programlara tedarik sağlayan büyük bir işletmenin alt tedarikçisi olduk. Nikita'nın bu arada yeğeni Sayın Başbakanımızın bomba köpeği.
Ne diyorsunuz?
Evet, Balyoz ismi de.
Bir dakika, bunu bir daha söyleyelim.
<laughs>
Niki'nin, yani gördüğünüz Belçika kurdu aslında dünya tatlısı tabii, ben köpek falan ayırmam ama sokak köpeği gibi gözüküyor.
Evet, kesinlikle. Çok doğru söylüyorsunuz. Çok doğru.
<laughs>
Yani ilk gördüğümde bir 10 yıl 15 yıl önce ya dedim bunları ne yapıyorlar falan.
Bu ne dediniz? <laughs>
Bunlar Belçika kökenli. Ben dedim Belçikalılar da sokaktan köpek toplayıp eğitiyorlar.
Sokaktan köpek toplayıp kurt diye bize yutturuyorlar.
Meğersem ne kadar beceriklermiş. Bir 15 yıl önce elimize attık, hala bırakamıyoruz biz bunları.
Balyoz efendim Başbakanımızın Recep Tayyip Erdoğan'ın bomba köpeği olarak hizmet veriyor. Annesi de bizde. Bu teyzesi, pardon, teyzesi de bizde şu anda.
Teyzesi. <laughs>
O zaman bunların pedigrileri bayağı ciddi geçmişe dayanıyor, öyle mi?
Tabii yani 4-5 hatta 6 nesildir dedektör bir aile. Dolayısıyla bizde köpek eğitiminin %75-80'i genetik.
Bakar mısınız?
Yani doğru genetik hattı yakalayıp uygun eğitim yöntemlerini kullandığınızda sonuca gidebiliyorsunuz.
He. O zaman yani mesela ben Golden'ların K9 olduğunu bilmiyordum. Çünkü hırsız girse eve hırsıza yol gösterir. Ah gel işte bizim de mücevherlerimiz, paralarımız burada saklı diye. <laughs> Golden'lar, benim de Golden Retriever'ım var. İsmi Bal. Dünyanın en yumuşak, en huzur verici hayvanları. Fakat bu kadar tatlı hayvanları bir bomba uzmanı olarak düşünmek hayal edemiyorum yani. Ben sadece German Shepherd yani Alman kurdu zannediyordum K9'ları.
Anladım. Hatta Tommy ile ilgili bir hikayemiz var. Daha yeni yeni bomba eğitimleri almaya başladı. Bir umuma açık bir mekanda işte lütfen müsaade eder misiniz bir bomba araması yapacağız dedik. Bir bayan üstüne atlayarak ben onun bulduğu bombayı yerim diye sevmeye başladı.
O kadar seviliyor işte, düşünün yani. Ben de bir anımı anlatayım mı size? Çok enteresan bir anım var. Benim hep Amerika'dan bahsediyorum çünkü abim Amerika'da yaşıyor ve abimin eşi Amerikalı ve yeğenlerimiz oldu. Geçtiğimiz günlerde burası hafta sonunun kızlarına da anlatmıştım onu. Bir baktım kocaman bir doğum hastanesi, yeğenimin doğduğu zaman. Kocaman bir doğum hastanesi, işte aşağıda da köpekler bekliyor. Hastanede köpek nasıl olur? Ve böyle put gibi duruyor. Yine golden'dı. Allah, toplar kayboldu galiba. Top tabii çok önemli. Tabii yanına gittim, Türk geni. Köpek gördüğümüz anda seviyorsak köpeği üstüne atlarız. Ben de golden gördüm, sarıldım, aman öptüm onu vesaire. Kadın geldi yanıma, aman dedi lütfen durun, ne yapıyorsunuz? Ben de dedim ki seviyorum, şu anda görevde o dedi. Hayvan put gibi duruyor ama. Rahat dedi hayvana. Hayvan da benim üzerime atladı falan. Meğerse görme engelli köpeğiymiş.
Aa, evet.
Türkiye'de görme engelli köpeği de yok mesela. Ne kadar acı.
Bununla ilgili memuriyet görevinde de bir çalışma yaptık. Altı Nokta Körler Derneği ile. Şimdi bizim sıkıntımız Türkiye'de şu. Avrupa'da da Amerika'da sokakların yani sosyal yaşam alanı bir standardı var. Bu standart 70-80 tane engeli yani görme engelli için bir şeyi kapsıyor. Fakat Türkiye'de bu aşağı yukarı 1200.
Hı.
Yani köpeğe 70-80 tane engeli öğretmek ne kadar zor takdir edersiniz. Biz Türkiye'de bunu 1200 tanesini öğretmek zorundayız. Mantarlar, yanlış park etmiş arabalar, kırmızı ışıkta geçen arabalar düşünün, işte kırmızı ışıkta geçen yayalar.
Hı. Hı. Hı.
Dolayısıyla bu kadar yoğun bir sosyal çarpıklığı köpekler öğretmemiz çok mümkün gözükmedi. Fakat pilot bazı uygulamalar yaptık.
Ha.
Hani Uydu kentler olur. İşte kendi içerisinde bazı sistem, oturmuş sistemleri olur. Siteler olabilir. Buralarda köpekler eğitilebilir. Fakat yani düşün İstanbul'un göbeğinde bu trafikte
Oo, Taksim'de düşünsenize. <laughs>
yani bir de bizim sokak köpeği problemimiz var ülkemizde. Yani dolayısıyla çok efektif gözükmüyor.
Tabii, tabii, tabii.
Bazen biz görev köpekleri bile zorlanıyoruz.
Fakat az önce söylediğiniz şey çok dikkatimi çekti. Mesela uyuşturucunun artık ilkokullara girdiği söyleniyor. Çok büyük bir problem.
Ne yazık.
Evlatlarımızın, çocuklarımızın uyuşturucu problemiyle daha ilkokulda tanışması ne kadar yanlış. Halbuki ilkokullarda ya da sadece ilkokul olur mu? Kampüslerde bu K9 köpekleriyle gezinse hem hayvan sevgisi arttırılır, bu bilinç artırılır hem de uyuşturucu problemiyle savaşılır.
Tabii, tabii. Kesinlikle, kesinlikle. Şimdi benim bir yönüm daha var. Ben Türkiye Özel Güvenlik Federasyonu Yönetim Kurulu üyesiyim. Dolayısıyla neredeyse sayıları polis sayısına yaklaşmış bir özel güvenlik camiasının K9'larla ilgili temsil etmeye çalışıyorum. Ülkemizde bu konuyla ilgili, K9'larla ilgili bir mevzuat henüz ne yazık ki yok.
Hı.
Şimdi düşünün, özel güvenlik her yerde, bakın bizim kapımızda da var.